Herkese merhabalar. Mutfağıma, evime hoş geldiniz. Bugün sizlere çok nefis, çok güzel bir kek tarifi vereceğim arkadaşlar. Buyurun hep beraber yapalım. Öncelikle 3 yumurtamı karıştırma kabımın içerisine aldım. 250 gram kadar toz şekerim var. Yani bir su bardağı ama büyük su bardağı. Bir paket vanilyayı da ekleyip yumurtamızı, şekerimizi köpürüp beyaz bir kıvama gelene kadar mikserle çırpıyorum. Böyle köpük köpük rengi beyazlaşana kadar çırpmaya devam ediyorum. Şimdi bir su bardağı süt ama bu bardağım küçük, 200 mililitre. Ve aynı bardakta bir parmak eksik sıvı yağım var. Yağımı da ilave ettim. Şimdi bir limonun suyu, yaklaşık yarım çay bardağı kadar. Şimdi arkasından da limonumuzun kabuğunu rendelemiştik. Aroma versin diye onu da kekimin içerisine ilave edip karıştırıyorum. Şimdi bu aşamada unumuzu eleyerek ilave ediyoruz. Unum yaklaşık 2-2,5 su bardağı. Ben unu ölçmeden kullanıyorum keklerde. Çünkü yumurtamızın büyüklüğü, küçüklüğü fark edebilir. Bu arada bir paket kabartma tozunu da unumun üzerine döktüm. Elediğim zaman birbirine karışması için. Ununuzu her zaman kontrol eklemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü kekinizi çırptıkça kıvamını göreceksiniz. Şimdi ben bu unumu eledim ama kıvamına bakacağım. Gerekirse yine un ekleyeceğim. Çırpıcıyla devam ediyorum. Biraz daha un ekliyorum. Yemek kaşığıyla ekliyorum ama kaşığım büyük. Tepeli tepeli. Şimdi kekimizi çırpma işlemini bitirdik. Çok güzel bir kıvamı var. Kek kalıbımı önceden tereyağıyla yağladım. Biraz da un serpiştirdim etrafına. Önceden hazırlamıştım onu çünkü kekimizi bekletmememiz gerekiyor. Keki çırpar çırpmaz hemen fırına atacağız. Şimdi hamurumu kek kalıbımın içerisine döküyorum. Hamurum biraz fazla geldi. Onun için böyle küçük bir güvecin içerisine yine yağlayıp unladım. Kalan hamurumu da onun içerisinde pişireceğim. Ziyan olmasın.
Şimdi önceden ısıtılmış 200 dereceli fırınıma ikisini de götürüyorum. Beraberinde pişsin. Gördüğünüz gibi keklerim pişti. İnanın bu küçük kasedeki daha güzel bir görünüm oluşturdu sanki. Şimdi keklerimi kalıplarımdan çıkarıp soğumalarını bekleyeceğim. Kekimiz tamamen soğuduktan sonra üzerine pudra şekeri sosu yapacağız. Bu kekimizin ismi zaten Rüzgar Gülü. Bu kalıbımızın ismi. Çok yumuşak, sünger gibi bir kek. İnanın çok da lezzetli. Şimdi bu küçük kalıbımızın üzerine sadece pudra şekeri eliyoruz. Yaklaşık 1 su bardağı kadar pudra şekerim var. Bir limon suyundan 2-2,5 yemek kaşığı kadar ekledim. Ama kontrollü ekliyorum. Pudra şekerimizi böyle macun kıvamına gelene kadar karıştırıyoruz. Sakın limon suyunu birden hepsini içerisine dökmeyin. Yavaş yavaş. Gördüğünüz bu kıvamda olması gerekiyor. Ama kekinizin de iyice soğumuş olması lazım. Böyle kekimizin aralarına hem görsel hem de güzel bir aroma, lezzet versin diye pudra şekeri sosu hazırladık. O da limonlu. Gerçekten çok güzel olmuş. Arkadaşlar başka videolarda görüşmek üzere diyorum. Kanalıma abone olun. Beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin. Bir emoji dahi olsa yoruma bırakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.